Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimize sahne geçişleri konusu ile devam ediyoruz. Bunun için yeni bir proje başlatalım. Start New Project diyorum. Bir firma hakkında bilgi veren bir proje olacak bu. İstediğiniz bir proje ismi bulabilirsiniz. Ben mobil teknoloji diyorum. Siz de istediğiniz farklı bir isim verebilirsiniz. Tamam diyorum. Uygulamam geldi. Bu uygulamada da tamam diyelim. Bu uygulamada da daha önceki uygulamalarımızda kullandığımız medya dosyalarını ekleyelim. Arka planı da ekliyorum. Evet, bu ikisini bu uygulamamızda da kullanalım. Ekran için öncelikle arka plan rengini seçiyorum. Ayrıca ikon için de box'ı seçtim. Ekranı da şuradan title yani üst kısmı da değiştiriyorum. Evet, bu kısmı da değiştirdim. Image alalım bir tane. Sola geldi. Hemen ekrana gelelim. Hizalamayı merkeze alıyorum. Resme tıklıyorum buradan. Daha önce bunları yapmıştık. Buradan box'ı yine seçiyorum. Boyutları büyük oldu. Aynı ölçüleri kullanabiliriz. 100 piksel ile 100 piksel. Evet, buraya kadar daha önceden zaten yapmıştık. Şimdi hemen logonun altına bir buton ekliyorum. Buton için boyutu biraz arttırıyorum. Hatta kalın yapalım. Ve de genişliği doğrudan iki yana yaslayabiliriz. Veya yüzde girebiliriz. Örneğin %90'lık bir alanı etkilesin. Yani kenarlarda %10'luk yani %5'e %5'lik bir alan bıraktı bize. Böyle vermemiz ekran boyutu değiştiğinde butonu o ekrana göre ayarlayacak olması. O bakımdan kullanışlı bir ölçü. Yükseklik için piksel girebiliriz istersek. Örneğin 40 piksel verdim. Biraz genişledi. Buton için birincisi örneğin mobil teknoloji hakkında olsun. Buton renklerini de istersek tabi değiştirebiliriz. Hemen altına bir buton daha ekliyorum. Bu butonda da benzer düzenlemeleri yapıyorum. 40 vermiştik. Genişlik için yüzde vermiştik. %90. Buna da İletişim dedim. Birden fazla buton da ekleyebiliriz ama şimdilik test için yeterli. Her bir buton için yeni bir sahne oluşturacağız ve tıklandığında bu sahneye geçiş yapmasını sağlayacağız bu butonların. O yüzden benim demek ki yeni bir sahneye ihtiyacım var. Bunu da buradan zaten bir sahne olduğunu görüyoruz. Buradan yeni bir sahne ekleyebiliriz. Screen 2 kalabilir veya kendimiz vermek istersek bir isim hakkında, hakkımızda diyebiliriz veya ekran 2 diyebiliriz mesela. Tamam diyorum. Ekran 2 geldi. Boş bir ekran. Hatta bir tane daha ekleyelim. Ekran 3 olsun bu da. Evet, ekran 3 de geldi. Burada ekranlar arası geçiş yapabiliriz. Örneğin ekran 2'ye geçtim. Title yazan kısma hakkında diyorum. Hatta arka plan resmi verelim. Ve de bir tane etiket ekleyelim. İçerisine de bilgiler dedim. Bilgileri şimdilik label'la ekleyelim. Font size'ı biraz büyütüyorum. Rengini istersek değiştirebiliriz. Bu arka plandı. Yazı rengi label'ın, evet, burada örneğin beyaz yapabiliriz. Ekran 3'e geçiyorum. Burada da benzer değişiklikleri yapacağım. Öncelikle arka planı değiştirdim. Ekran 3 yazan yere iletişim diyorum. Buraya da bir etiket ekliyorum. İçerisine de iletişim bilgileri yazdım şimdilik. Şimdi ekranlarım hazır. Benim yapmak istediğim ekran 1'deki butonlara tıklandığında diğer ekranların açılması. Hatta geri tuşu da koyabiliriz ama telefondaki geri tuşu da işimizi görür. Bu işlemi yapmak için tabii ki blok görünümüne geçeceğiz. Tıklama işlemleri ana ekranda, birinci ekranda olacağı için birinci ekranın blok kısmına geçiyorum.
İlk yapmam gereken daha önceki uygulamamızda yaptığımız buton 1'e tıklandığında. Buton 1'e tıklandığında aracı bu. Bunu ekledim. Tıklandığı zaman yapılacak işlemler. Kontrole geliyorum. Burada diğer bir ekranı ekran ismine göre aç aracı var. Bunu kullanabiliriz. Başka ekran açtırma araçları da var ama şimdilik bu işimizi görür. Ekran adına göre aç diyor. Bir ekran adı yazacağımız text lazım bize. O yüzden bunu açtırıyorum. Buton 1 ekran 2'yi açacak. O yüzden buraya ekran 2 diyorum. Buton 2'yi ekliyorum benzer şekilde. Buton 2 de yine bir ekran açacak. O da ekran 3'ü açacak. Bu şekilde eklemektense şunu da yapabilirdik. Buton, yani ilk kod grubumuza sağ tıklayıp duplicate diyebilirdik. Bu bunun tamamından bir tane daha çoğaltıyor. Daha sonra buradan bunu buton 2, daha sonra buraya da ekran 3 yazarak da hızlı bir şekilde bunun aynısından oluşturabilirdik. Yani şu şekilde değişikliğimizi yapabilirdik ama biz doğrudan aynı şeyi bir kez daha ekledik. Her iki tercihi de kullanabiliriz. Şimdi bu fazladan oldu. Bunu siliyorum. Evet, iki buton içinde kodlarımız hazır. Şimdi çalıştırıp deneyebiliriz aslında. Ekran 1'deyim. Emülatörü çağırıyorum. Biraz bekleyelim. Emülatör açılacak. Biraz zaman alabilir. Emülatör geldi. Ekran kilidini açalım. Ve de yüklenmesini bekleyelim uygulamamızın. Evet, uygulama yüklendi gördüğünüz gibi. Logo ve butonlar geldi. Şimdi butonlardan bir tanesine tıklayalım. Örneğin mobil teknoloji hakkında diyelim.
Gittiği yani ikinci sayfaya doğrudan bizi ulaştırdı. Aynı zamanda burada da arayüzde de ikinci sayfaya geçti. Şuradan görebiliriz. Biz buradan birinci sayfaya dönersek buradan da aslında birinci sayfaya döndürmüş oluruz uygulamamızı. Buradan da alabiliriz yani. İletişim diyelim. Şimdi de iletişim sayfasına göndermiş olduk. Herhangi bir hata olmadan iki sahneye de geçiş yapmış olduk. Evet, bugünkü dersimizi burada sonlandırıyoruz.